Peki madde kullanımı nasıl engellenebilir? Şimdi çeşitli önleyici programlar var. Bu programlar koruyucu faktörleri arttırmayı hedefliyor bir taraftan. Yani anne babanın çocuklarına işte göz kulak olması, onlarla iyi ilişki kurması, ergenin kendini kontrol etmesi gibi bir taraftan risk faktörlerini azaltmaya çalışıyorlar. İşte saldırgan davranışlar, akademik performansta düşüklük ve kötü arkadaş grubu gibi. Şimdi bu çeşitli seviyelerde olabiliyor bu programlar, önleyici programlar. Bu yani evrensel olabilir. Yani mesela diyelim bir okuldaki herkese yapılabilir ve bir okuldaki bir sınıftaki herkese yapılabilir. Seçici olabilir. Yani mesela madde kullanan insanların çocuklarını seçip yapabilir. Veyahut da zaten yüksek riskli olanlara yapılabilir. Yani çeşitli seviyelerden koruyucu programlar yapmak mümkün. Ve tabii nerede yapıldığına bağlı olarak da değişiyor. Okulda yapılabilir, evle yani ilgili yapılabilir, o toplulukla ilgili yapılabilir. Bir de tabii genel de yapılabilir. Mesela işte maddeye ulaşmanın zorlaştırılması, daha pahalı olması, daha kolay ulaşılamaması gibi şeyler önemli. Şimdi burada mesela hani çok tartışma olan bir konu bu. Biliyorsunuz Amerika'da ve bir sürü ülkede mesela esrar kullanımı serbest bırakılıyor. Bu iyi mi olacak, kötü mü olacak? Çok tartışılıyor. Çünkü bazıları diyor ki kriminalize ediyorsunuz, suç hale getiriyorsunuz. Daha büyük sorun oluyor. Bazıları diyor ki iyi de kolay ulaşılırsa daha çok sıkıntı olacak. Bakalım bunu yıllar içerisinde göreceğiz. Bu koruyucu önlemler içerisinde sayabileceğiniz bir şey de tarama. Şimdi tarama nasıl yapılıyor? Aslında çok basit şekilde mesela birkaç soruya cevap vererek herhangi bir kişi kendisinde veya bir genç bir sıkıntı olup olmadığını anlayabilir. Şimdi şu okuduklarımdan iki veya daha fazlasına evet yanıtı veriyorsa bir genç bir madde kullanımı ile ilgili sorunu olduğunu düşünmek lazım. Şimdi ilk soru şu. Hiç bir şekilde sen sarhoş veya işte uçmuş birisinin arabasına bindin mi veya sen kendin kullandın mı? Şimdi ilk soru bu. İkinci soru rahatlamak için, kendini daha iyi hissetmek için, ortama uyum sağlamak için, işte kendini nasıl hissettiğini değiştirmek için alkol veya madde kullanır mısın? Üçüncü soru, hiç yalnızken, yani tek başınayken alkol veya madde kullanır mısın? Dördüncü soru, herhangi bir arkadaşın, işte aile üyen veya bir şekilde başka seni tanıyan bir insan sana oğlum sen çok içki içiyorsun veya çok bak maddeyle kullanımla ilgili sorunun var dedi mi? Yani kimse sana böyle bir şey söyledi mi? Bir sonraki hiç madde kullanırken yaptıklarından dolayı pişman oldun mu? Veya bunları hatırlamadığın oldu mu? Yani bir şekilde işte blackout denen şey oldu mu? Bir diğer soru, son soru da hiç alkol veya madde kullandığın için başın belaya girdi mi? Normalde yapmayacağın şeyler yaptın mı? Yani mesela normalde hiç yapmayacağın şekilde kurallara uymadığın, riskli davranışlar yaptığın, başını belaya soktuğun oldu mu? İşte bunları soruyoruz. Eğer bunların iki tanesine evet diyorsa bir genç madde kullanımıyla ilgili bir sorunu var diye düşünüyoruz.